Merhaba Kayıp Noktada. Bugünkü konumuz Güneş'i bilinen tüm ince detaylarıyla bilimsel araştırmalara dayanarak anlatmak. Güneş, dünyamızın ve Güneş sisteminin merkezinde yer alan devasa bir yıldızdır. Hem yaşam kaynağımız hem de evrenin en büyüleyici nesnelerinden biri olan Güneş, birçok şaşırtıcı özelliğe sahiptir. İşte Güneş'in en ilginç 11 özelliği ve detayları. 1. Devasa boyutu. Güneş, Dünya'dan yaklaşık 109 kat daha büyük bir çapa sahiptir. Hacmi, Dünya'nın 1,3 milyon katıdır. Eğer Güneş'i bir basketbol topu büyüklüğünde hayal edersek, Dünya bir pirinç tanesi kadar küçük kalır. Kütlesi ve yerçekimi. Güneş'in kütlesi, Güneş sistemindeki tüm gezegenlerin toplam kütlesinin 99,86 yüzdesini oluşturur. Güneş'in yerçekimi, Dünya'nın yerçekiminden 28 kat daha güçlüdür. Bu güçlü çekim gezegenleri yörüngelerinde tutar. 3. Enerji kaynağı. Nükleer füzyon. Güneş, enerjisini çekirdeğinde gerçekleşen nükleer füzyon reaksiyonlarından alır. Bu süreçte hidrojen atomları birleşerek helyuma dönüşür ve muazzam miktarda enerji açığa çıkar. Her saniye Güneş 4 milyon ton maddeyi enerjiye dönüştürür. 4. Yüzey sıcaklığı ve çekirdek sıcaklığı. Güneşin yüzey sıcaklığı yaklaşık 5500 derece santigrattır. Ancak çekirdeği 15 milyon derece santigrat gibi inanılmaz bir sıcaklığa sahiptir. Bu sıcaklık nükleer füzyon reaksiyonlarının gerçekleşmesi için gereklidir. 5. Güneş lekeleri. Güneşin yüzeyinde manyetik aktivitelerin neden olduğu güneş lekeleri görülür. Bu lekeler çevrelerindeki bölgelerden daha soğuktur. Güneş lekeleri, Güneşin manyetik döngüsünün bir parçasıdır ve yaklaşık 11 yıllık bir döngü içinde artar ve azalır. 6. Güneş patlamaları ve koronal kütle atımları. Güneş, yüzeyinde güneş patlamaları ve koronal kütle atımları gibi şiddetli manyetik olaylar yaşar. Bu patlamalar sırasında milyarlarca ton madde uzaya fırlatılır. Bu olaylar, dünyadaki uydu iletişimlerini ve elektrik şebekelerini etkileyebilir. 7. Güneş rüzgarları. Güneş, sürekli olarak güneş rüzgarları adı verilen yüklü parçacıklar yayar. Bu rüzgarlar, Güneş sisteminin sınırlarına kadar ulaşır. Dünyanın manyetik alanı bu rüzgarların zararlı etkilerinden bizi korur ve kutup ışıklarını, yani aurorayı oluşturur. 8. Güneşin yaşı ve ömrü. Güneş yaklaşık 4,6 milyar yıl önce oluştu ve şu anda ömrünün orta yaşlarında. Önümüzdeki 5 milyar yıl boyunca enerji üretmeye devam edecek. Ömrünün sonunda Güneş bir kırmızı dev haline gelecek ve ardından dış katmanlarını uzaya atarak bir beyaz cüce olarak ömrünü tamamlayacak. 9. Güneşin ışığı ve enerjisi. Güneşten çıkan ışık, Dünyaya 8 dakika 20 saniyede ulaşır.
Bu, Güneş ile Dünya arasındaki 150 milyon kilometrelik mesafenin bir sonucudur. Güneş, Dünyaya her saniye 173 bin terawatt enerji gönderir. Bu, Dünyanın toplam enerji tüketiminin 10.000 katından fazladır. 10. Güneşin manyetik alanı. Güneş, güçlü bir manyetik alana sahiptir ve bu alan, Güneş sistemindeki gezegenleri etkiler. Manyetik alan, güneş lekeleri, patlamalar ve koronal kütle atımları gibi olaylardan sorumludur. Güneşin manyetik kutupları yaklaşık 11 yılda bir tersine döner. Bu, Güneşin manyetik döngüsünün bir parçasıdır. 11. Güneşin geleceği. Güneş, ömrünün sonuna doğru genişleyerek Dünya'nın yörüngesine kadar ulaşabilir. Ancak bu süreçte Dünya muhtemelen bu genişlemeden önce buharlaşacak veya yok olacak. Güneşin ölümü, Güneş sisteminin de sonu olacak. Ancak bu olay milyarlarca yıl sonra gerçekleşecek. Toparlarsak Güneş, evrendeki en büyüleyici nesnelerden biridir ve yaşamın devam etmesi için vazgeçilmez bir kaynaktır. Bu özellikler, Güneşin ne kadar etkileyici ve karmaşık bir yapıya sahip olduğunu gösteriyor. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bu videomuzu beğendiyseniz destek olmak için kanalımıza abone olun. Merhaba Kayıp Noktada. Günün konusu her saniye olan 11 ilginç durumu anlatmak. Dünya üzerinde her saniye gerçekleşen inanılmaz olaylar. Gezegenimizin ne kadar dinamik ve hareketli olduğunu gösterir. İşte her saniye gerçekleşen 10 ilginç şey ve detayları. 1. Dünyada 4 bebek doğuyor. Dünya nüfusu her saniye artıyor. Her saniye ortalama 4 bebek dünyaya geliyor. Bu, yılda yaklaşık 130 milyon yeni doğum anlamına gelir. Nüfus artışı özellikle gelişmekte olan ülkelerde daha belirgindir. 2. 1.6 milyon kilogram karbondioksit atmosfere salınıyor. İnsan faaliyetleri nedeniyle her saniye 1.6 milyon kilogram karbondioksit atmosfere karışıyor. Bu, iklim değişikliğinin en büyük nedenlerinden biridir. Fosil yakıt kullanımı, endüstriyel faaliyetler ve ulaşım bu salınımın başlıca kaynaklarıdır. 3 ile 6 bin kilogram yiyecek israf ediliyor. Dünya genelinde her saniye yaklaşık 6 bin kilogram yiyecek israf ediliyor. Bu, yılda 1.3 milyar ton gıdanın çöpe gitmesi demek. İsrafın büyük bir kısmı gelişmiş ülkelerde gerçekleşiyor. 4, 1 milyon kilogram su tüketiliyor. Dünya üzerinde her saniye 1 milyon kilogram su tüketiliyor. Bu su tarım, endüstri ve evsel kullanım için harcanıyor. Su kaynaklarının bilinçli kullanımı gelecek için büyük önem taşıyor. 500 şimşek çakıyor. Dünyada her saniye yaklaşık 100 şimşek çakıyor. Bu, yılda 1.4 milyar şimşek demek. Şimşekler, Atmosferdeki elektrik yüklerinin dengelenmesi sırasında oluşur ve özellikle tropikal bölgelerde daha sık görülür. 6-2 milyon e-posta gönderiliyor. İnternet kullanımının artmasıyla birlikte her saniye yaklaşık 2 milyon e-posta gönderiliyor. Bu, yılda 60 trilyondan fazla e-posta anlamına geliyor. E-posta, modern iletişimin en önemli araçlarından biridir. 7-40 bin kilogram plastik üretiliyor. Her saniye yaklaşık 40 bin kilogram plastik üretiliyor. Bu, yılda 400 milyon tondan fazla plastik demek. Plastik kirliliği, okyanuslar ve ekosistemler için büyük bir tehdit oluşturuyor. 8. 8 milyon kilogram toprak erozyona uğruyor. Tarım, ormansızlaşma ve diğer insan faaliyetleri nedeniyle her saniye 8 milyon kilogram toprak erozyona uğruyor. Bu, toprak verimliliğini azaltır ve çölleşmeye neden olur. 9. 1 trilyon joule enerji tüketiliyor. Dünya genelinde her saniye 1 trilyon joule enerji tüketiliyor. Bu enerji, elektrik üretimi, ulaşım, endüstri ve evsel kullanım için harcanıyor. Fosil yakıtlar hala enerji tüketiminin büyük bir kısmını karşılıyor. 11 milyon gigabayt veri işleniyor. Dijital çağda her saniye 1 petabayt, 1 milyon gigabayt veri işleniyor. Bu veri, internet trafiği, sosyal medya, video akışı ve diğer dijital faaliyetlerden kaynaklanıyor. Veri işleme kapasitesi, teknolojinin gelişmesiyle her geçen gün artıyor. 11. Her saniye evren genişliyor. Evren her saniye genişlemeye devam ediyor. Bilim insanları evrenin saniyede yaklaşık 70 kilometre hızla genişlediğini tahmin ediyor. Bu genişleme karanlık enerjinin etkisiyle gerçekleşiyor. Bu istatistikler dünyanın ve evrenin ne kadar hızlı değiştiğini gösteriyor. İnsan faaliyetlerinin gezegenimiz üzerindeki etkisi bu verilerle daha net anlaşılıyor. Sürdürülebilir bir gelecek için bu değişimleri dikkate almak büyük önem taşıyor. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bu videomuzu beğendiyseniz destek olmak için kanalımıza abone olup beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.
Merhaba. Kayıp Nokta'da bugünkü konumuz tarihte büyük bir iz bırakan Kiev Prensesi Olga'nın hayatını ve yaptıklarını detaylıca anlatmak, Prenses Olga Kiev Rus'unun erken döneminde hüküm süren ve hem siyasi hem de dini açıdan büyük bir etki bırakan önemli bir tarihi figürdür. İşte Olga'nın hayatı, yaptıkları ve tarihteki rolü. 1. Erken yaşamı ve kökeni. Olga'nın doğum tarihi kesin olarak bilinmemekle birlikte 890'lı yıllarda doğduğu tahmin edilmektedir. Kökeni hakkında farklı teoriler vardır.
Bazı kaynaklar onun Pskov bölgesinden bir köylü ailesine mensup olduğunu söylerken, diğerleri soylu bir aileden geldiğini iddia eder. Genç yaşta Kiev Prensi 1. Igor ile evlendi. Bu evlilik, Kiev Rus'unun siyasi gücünü artırmak için stratejik bir hamleydi. 2. Kocası 1. Igor'un ölümü ve intikamı. Olga'nın kocası 1. Igor, 945 yılında Drevlyan kabilesine karşı yaptığı bir vergi toplama seferi sırasında öldürüldü. Igor'un ölümü üzerine oğlu Sviatoslav henüz çocuk olduğu için Olga Kiev Rus'unun naibi olarak tahta geçti. Olga, kocasının ölümünün intikamını almak için Drevlyan kabilesine karşı acımasız bir misilleme başlattı. Bu intikam tarihte onun en çok bilinen eylemlerinden biridir. Drevlyan elçilerinin öldürülmesi. Drevlyanlar, Olga'ya evlenme teklifiyle bir elçi heyeti gönderdi. Olga, elçileri onurlandırdığını söyleyerek onları bir hamama davet etti ve kapıları kilitleyerek hamamı yaktı. Kuşların kullanılması. Drevlyan şehrini yakmak için kurnaz bir plan yaptı. Şehir halkından barış ödemesi olarak her evden 3 güvercin ve 3 serçe istedi. Kuşların ayaklarına yanıcı maddeler bağlatarak kuşları serbest bıraktı ve kuşlar yuvalarına döndüğünde şehri ateşe verdi. Drevlyan liderlerinin öldürülmesi. Drevlyan liderlerini bir ziyafete davet etti ve onları sarhoş ettikten sonra öldürttü. 3. Yönetimi ve reformları. Olga Kiev Rus'unun ilk kadın hükümdarı olarak bilinir. Yönetimi sırasında birçok önemli reform gerçekleştirdi. Vergi reformu. Kocasının ölümüne neden olan vergi toplama sistemini yeniden düzenledi. Daha adil ve organize bir vergi sistemi kurarak halkın hoşnutsuzluğunu azalttı. Yerel yönetimlerin güçlendirilmesi. Yerel yönetimleri güçlendirerek merkezi otoriteyi sağlamlaştırdı. Ticaret yollarının korunması. Ticaret yollarını koruyarak ekonomiyi güçlendirdi ve Kiev Rus'unun refahını artırdı. 4. Hristiyanlığı kabulü. Olga, 950'li yıllarda Bizans İmparatorluğu'nu ziyaret etti ve burada Hristiyanlığı kabul etti. Vaftiz olduktan sonra Elena adını aldı. Hristiyanlığı kabul eden ilk Kievli hükümdar olarak tarihe geçti. Bu, Kiev Rus'unun daha sonra Hristiyanlaşmasının önünü açtı. Ancak oğlu Sviatoslav, annesinin Hristiyanlığını reddetti ve pagan inançlarını sürdürdü. 5. Ölümü ve mirası. Olga 969 yılında öldü. Ölümünden sonra torunu 1. Vladimir döneminde Kiev Rus'u resmen Hristiyanlığı benimsedi.
Doğu Ortodoks Kilisesi tarafından Azize ilan edildi ve Apostollere Denk Olga unvanını aldı. Rus tarihinde hem bir devlet adamı hem de dini bir figür olarak saygı görmektedir. 6. Olga'nın tarihteki önemi, siyasi zeka. Olga kocasının ölümünden sonra Kiev Rus'unu başarıyla yönetti ve devletin istikrarını sağladı. Dini dönüşüm, Hristiyanlığı kabul ederek Kiev Rus'unun kültürel ve dini kimliğinin şekillenmesine katkıda bulundu. İntikam hikayeleri ve reformları onu efsanevi bir figür haline getirdi. Olga, hem Rus hem de Doğu Avrupa tarihinde iz bırakan güçlü bir kadın lider olarak hatırlanmaktadır. Bu videomuzu beğendiyseniz destek olmak için kanalımıza abone olup beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.